E, peki şöyle çok kısa hani tüyo vermek e, amaçlı bahsedeceğim.
Biraz aslında bilgi istiyorum sizden. Hı hı.
E, bir kere meslek seçimi yarın gerçekleşecek. Saat on üç otuzda Yeni Mahalle Kültür Merkezi'nde Kepez'de olacak. E, biz meslek seçerken gençlerde özellikle neye dikkat ettiklerinin üstüne gitmek istiyoruz. Ne kadar para kazanırım?
Hı hı.
Ne kadar statü sahibi olurum ve ünvanım ne olur üzerinde daha çok duruyoruz. Aslında durulması gereken bu mu? Gerçekten kendilerini tanıyorlar mı? Bundan bahsedeceğiz. E, Meslek seçerken dikkat edilmesi gereken dört unsur var. Bir, ben kimim? Ben ne seviyorum? Yeteneğim ne? Becerim ne? Ben kendi yaşıtlarımdan daha kolay neyi yapabiliyorum? İki, meslekler ne? Onların isteklerine, onların gerekliliklerine. Şimdi terazinin iki kefesi doldu. Birinde ben varım, birinde meslekler var. Üçüncü adımda bunları artık kıyaslama. Bir şeye yeteneğim olabilir ama sevmiyorum ve ilgi duymuyor olabilirim.
Evet.
Ya da ilgi duyduğum bir şeye yeteneğim olmayabilir. Artık kıyaslama aşamasında ve karar verme aşamasında ve sonda da karar verip onu e, gerçeğe dönüştürme. Stajlarla, bazen gönüllü çalışmalarla, bazen ona uygun bir aktiviteyle bu işi yapıp yapamayacağına karar verme. E, bunların üzerinden de geçeceğiz.